Marmara Belediyeler Birliği tarafından olası Marmara depremi ve etkilerinin öngörüsüyle afet sonrası yaşam alanlarını oluşturmayı sağlamak amacıyla afetten sonra yaşam eğitim programı yapıldı. 3 gün boyunca sürecek programa kamu ve özel sektörden birçok temsilci katıldı.
Afet öncesi, afet anında ya da afet sonrası yapılması gerekenler var. Marmara Belediyeler Birliği olarak bu konudaki deneyimleri zaten tüm belediyelerle paylaşıyoruz, paylaşacağız. Bütün belediyeler olarak hazırlıklı olmak zorundayız. Marmara'nın hemen yakınındaki belediyelerle de aynı konular üzerinde hazırlıklı olmak ve yarına güçlü bir şekilde hazırlıklı olarak bakmak zorundayız. Bizim toplumumuzun da bir afet duyarlılığında neleri yapması gerektiğini de anlatmamız, paylaşmamız gerekiyor. Mutlaka bilinçli olmak, bilgili olmak zorundayız. Ve nasıl hazırlanacağımızı bilirsek, hazırlanmamız gerektiğini bilirsek güvenli bir yaşam süreriz.
Bugün tabii ki burada birçok deneyimi paylaşacak herkes. Bunun sonunda Nilüfer Belediye Başkanlığımız olarak bizler de bu deneyimlerden faydalanıp düşüncelerimizi geliştireceğimizi düşünüyorum. Bu tür çalışmaların her zaman yapılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü ortak akıl her zaman kıymetlidir, değerlidir. Dirençli kentlerde yaşamak mümkün. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Afet sonrasında yaşanan her şey insanlarda çok travmatik etkiler yarattı ve bu etkileri konuşabiliyor olmak ve biz de hizmet sunarken bu etkileri bilen insanlar olarak hareket etmemiz gerekiyor.
Alacağım eğitimle ben de afet sonrası işte insanlara daha faydalı, daha bilinçli yaklaşmak istiyorum.